Pıçı pu sana pu. Lan, gel lan buraya. Hoppa. Puka çuka, puka da çuka, puka da çuka, sibidi tuvaletinde. Dövelim hoppa. Vın. Aa, ne yapıyorsun lan? He, gel lan buraya. Aa, Hoppa. Gel lan buraya. Hoppa. Piçu, piçu. Ana, öyle ya. Ah, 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 oturayım. Çık çık. Ne? Puka çıka puka çıka puka puka çıka puka çıka sibidi tuvalette amına ke. Puka da çıka puka çıka. Abi ne yapıyorsun? Öldü bu. He? Abi, anime izler misin? Git başımdan. Seni döverim. Abi ya. A, ne oluyor? Abi. Ölüyormaz. Sen kimsin ya? Ben bir numara. Ne yapıyorsunuz ya? Çık çık. Çık. Öyle olmaz aslanım. Bu ne ya? Tosun sanki. Çık çık. Hoppa gel bakalım. Hoppa anne. Yeter ama. Ah, ah. Pçu, bırak lan abimi. Hoppa. Pçu.
Çup, anne. Ee, bu perezenden bıktım. Anne. Bırak beni. Aa! Gerizekalı, daha adam olmayı bilmiyorsun. Öleceksin. Yani. Puka çıka puka çıka puka puka çıka puka çu çu çu. Hepinizi dövelim ben. Anime izleyelim. Puka. Ne oldu? Sen görüşeceksin ya. Döverim lan seni. Ne oluyor ya? Hasan Cumali abi. Ne oluyor ya? He? Steve? Oğlum. Dönüşmelisin oğlum. Sen testere tanısın. Dönüşmen gerekiyor oğlum. Yani ona yardım edeceksin. Bak ben Cumali Karabaca. Ee, gidiyorum. Ee, Piçu. Um, Ee, burada ne oluyor tam olarak? Ne oluyor ya? Selamun aleyküm. Abi yardım edin. Çık çık. Ne oluyor? Anne. Oğlum ne oluyor ya? Bu ne? Oğlum bu ne ya? Ben testere ejderhayım. <laughs> Abicim manyak mısın? <laughs>